Korkuttun mu gelin ağam? Yoo. Günaydın. Günaydın. Anam elleriyle hazırladı. Gelinin ilk kahvaltısı ya özendi tabi. Aslında ağamla karşılıklı yemenizden düşerdi ama pek yoğun gene. Adın ne? Ayşe, benim de Sıla. Bilmez miyim gelin ağam? Bak Ayşe senden bir şey isteyebilir miyim? Telefon var mı? Var tabi olmaz mı? Bana getirebilir misin? Anama bir diyeyim, gerekirse getiririm. Siz buyurun afiyet olsun. Dün akşam şimdi takım patlatmış yine. Bu sene şampiyonuz oğlum. Bir maçla kimse şampiyon olmaz. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Dışarı çıkacağım çekilin. Olur ama ağaya haber salmak gerek. Ben yalnız gezmek istiyorum. İzin almadan olmaz. İzin alalım biz gezdiririz sizi. Neden? Tek başıma dışarı çıkmam yasak mı? Öyle mi dedi ağanız? Küçük gibi görünür ama karışıktır bizim buralar. Kaybolursunuz. Var bunda bir iş, hem giderken görmedin mi Kefsanan'ın yüzünü? Beş karıştı suratı. Beni de asker bellediler başında. Şişt, sen karışma kızım. Hem ağam göreydi gözetlediğini, sen gör o zaman şenliği. Değil, ağam güzel ama değil mi? Hıh, sen daha güzelsin. Hem safi güzellik yetmez, saygısız biraz. Kolay gelsin. Aa, buyur kızım, bir şey mi istemiştin? Başım ağrıyor da biraz, doktor falan var mı buralarda? Olmaz olur mu? Ben hemen çağırayım. Yok, çağırmanıza gerek yok. Neredeyse biz gidelim ya da ben gideyim. Hem yürümek iyi gelir. Siz şimdi korumaları söyleyin de soru filan sormasınlar bana. Yok ben sana bir ilaç vereyim hemen ağrını keser. İlaçta olacak bir şey değil migren krizi yine yapılması gerek. Ee, adresi verirseniz bir de taksi çağırın ben giderim bulurum kendim. E ben sana iki tane vereyim hemen cici keser. İstersen biraz uzan. Sağ olun. Kahvaltı tepsisini unutmuşum gelin ağam. Sen de bir şey demeyince sineklere kaldı vallahi. Ha? Ayşe. Buyur gelin ağam. Ayşe bana gelin ağam deme. Tamam gelin ağam. Havluları getirdim gelinam. Belki kalmak istersiniz. Ne güzel. Ben de kendimi yeterince kirlenmiş hissediyorum zaten. Yıkansam iyi olur. Buraya bıraktım. Tamam. Kemal. o? Kimseye Kevser ana. Gelin ağa koyduyduk ama elini bile sürmemiş. Bir lokma bile yemedi. Demek ki aç değil. Hadi. Hazırlan gidiyoruz. Bunlar ne? Yeni elbiselerim. Benim yeterince kıyafetim var. Bundan sonra bunları giyeceksin. Hayır. Giyilecek diyorsam giyilecek. Ne yapmaya çalışıyorsun siz beni dilletmeye mi? Köleniz değilim ben sizin tamam mı? Sizin kurallarınız size geçerli bana değil. Bırakın gideyim. Bana baksana benden sana gelin olur mu? Bizim buralarda bir kez kıyılır nikah. Gelinliğinle girdiğin evden kefeninle çıkarsın. Onun için alışsan iyi olur. Sen artık genç aşiretinin reisi... ...Boran ağanın karısısın. Bunu böyle bil. Hazırladım hanıma. Ne koydun? Dünkü keçetinden koydum fazlaca baklava. Ha bir de bu sabah yaptığımız börekten koydum. İyi. Nereye gidiyoruz? Ananlara el öpmeye. İyi hadi. Sokağa çıkmak olsun da iyi hadi. Oğlum ne bekliyorsun kızın başında? Ya ee, anne misafir bekliyoruz. Geldiler. Hoş geldiniz. Hoş geldik. Öpeyim anam. El öpenlerin çok olsun. Hoş geldin ana. Hoş geldin yavrum. Dilan tepsi al. Kızımız el öpmeyecek mi? Bir de el öpme mi bekliyorsunuz? İsterseniz bir de hepinizin ayaklarına kapanayım... ...ne güzel hayatın mahvettiniz diye. Hiç vicdanınız yokmuş sizin. Hepiniz gözümün içine baka baka kandırdınız beni. Kendi çıkarlarınız için kullandınız beni. Sala. Kendine gel ağzını topla. Sala. Gel otur şuraya. O kadar kolay değil mi? Sus deyince susayım. Otur deyince oturayım. Siz beni ne zannediyorsunuz ya? Kukla mı? Aslı sen kendini ne zannediyorsun ha? Azat çekil! Anaya ataya saygılı ol biraz. İyi misin kızım? Dina, ablanın yüzünü yıkayın. Sıla abla, çok kanıyor. Rahat bırak beni. Yıkamayacak mıyız? Ben yıkarım, sen git. Kusura kalmayın hanım ağa. Niye vuruyorsun bacına? Biraz saygılı olmayı öğrensin ana. <laughs> Ne arıyorsun? Hani cep telefonum vardı diye onu arıyorum. O kuyuda. Nasıl kuyuda? Bayağı babam attı işte. Hadi sen bana bir bardak su getir. Yola da alışacak tabi. ama biraz zaman. Peki, sen alışabildin mi kızım? Alıştım sayılır onu. Nereye yenge? Hani zaten ekmek yapacaktın. Tamam, yaparım şimdi. Gerek yoktu, ben evden bir şeyler getirmiştim. Onu yerdiniz. ağam buyur şöyle gölgeye gelecek. Bedar, ben gidiyorum. İyi. Beklerseniz çağırayım. Kim? Kimsiniz? Alo. Alo. Kapattı. Ararlar gene herhal. Ben salçalı ekmek süreceğim. Sen de istersin. Olur isterim. Ama bir tuvalete gideyim ben öncesinde. Kışlıkları hazır ettin mi? Hazır ettim hanım ağam. Oh ellerine sağlık. Kalkalım artık biz. Dur ama ya nereye? Az daha kal. Senin burada el kadar çocuğa hizmet ettiğini görmek benim yüreğimi esiyor. Nerede kaldı bu kız? Sıla'ya bir haber edin. Nerede kız? Helalda herhal. Sıla! Ne yapıyorsun burada? Anan gideceğiz diyor. Sıla! Demin vurdum ama inan sevdiğimden. Nasıl sevmek bu? Sen benim bacımsın onlar da anam babam. Kimi kime ezdireyim? Onlara karşı saygıda kusur etme tamam mı? Sıla, hadi kızım. Ana, ne olur üzme kendini. Ben iyiyim. Tamam. Iyi. güzel gözlü kızım. Üzülme Bedar kadın. O da alışacak tabii. Hoş geldin Al. Ayşe, Sıla'nın valizini hazırla. Benim valizede de eşyalarımı koy. Yolculuk mu var Al? Evet. Kaç gün sürecek ha? Ne kadar çamaşır koyayım diye soracaktım Al. Uzun sürecek. Düğünün ertesi gün ne işleri var anlayamadım gitti. Gelmedi demek olmaz. Merhaba. Baba. Merhaba oğul. Müsaadenizle aga. Tamam şey var. Nasılsın baba? Tanışanım çıkmıştır gene. Ama iyi ya. Akşamlar amcaların gelecekler yemeğe. Zinar amcam mı? He. Cihan gitmeden önce gelirim dedi. Cihan'ın gidesi yokmuş. Öyle duydum. Her onda bir şey var bakalım. Anam yok mu? Kızının hasretine dayanamayıp... ...celillere gitti. Nerede işe gelir? Ah işte geldi. Kızım gördün mü? Kızım nasıl iyi mi? Gördüm nasıl olsun kızın. Ayşe'nin durumu neyse bu evde onun da durumu odur. Dudana ne oldu Sıla? Yok bir şey. Ne demek yok bir şey? Kendiliğinden mi oldu? Yok bir şey diyorum. Ana. Azat vurdu. Ne? Azat vurdu diyorum. Oğlum, abisidir, döver de sever de. Bırak ana. <laughs> ne derlendin oğul, azıcık dur. Ağam, arkasından seslen, gidip de ne edecek? Aziz! Siz de gidin, yalnız bırakmayın ağayı! Başın Ayşe, gelin hanımdan bir haber var mı? Her yana baktım, gelin hanım yok. İşte ben de bundan korkuyordum. Ne yapacağız Firuza? Şivan! Her tarafa baktın mı, emin misin? Baktım hanım ağım, yok. Komşuları sordurduk, onlar da görmemiş. Sen şimdi bir koşu bedarlara git, bak bakalım. Ayşe, sakın kimseye bir şey belli etme ha. Buyur adam. Gelin yok. Adamlarını topla, etrafı ara. Azizlere de söyle, Kimseye bir şey deyip etrafı velveleye vermesinler. Belki de kaybolmuştur. Olur ağam. Başım üstüne. Allah vere de fazla uzaklaşmadan bulalım. Ya bulamazsak ne olacak Firuze Selamünaleyküm. Selamun Hoş gelmişsin. Buyur otur. Hoş buldum. Kimi kaybettiniz de arıyorsunuz yenge? Yerin kayıp oğul onu arıyor. Dolaşıyordur gelir gelir. Ben de öyle diyorum ama anlamıyor ki. Öyle deme amca yol bilmez iz bilmez. En iyisi ben bir bakayım. Sen bakarsın, gezerken gezerken İstanbul'a gidivermiş. Orhan haber vermeyeceğiz mi Firuze Ben bu gelinin halini hiç iyi görmüyorum. Bir de kız gönülsüz falan diye duyduk doğru mu? Kimin gönlünün içinde ne var bilemem ki. Orası öyle de e, bizim gelin tamamen gitmiş olmasın diye endişe ediyorum. Biliyorsun ki tura bozulur o zaman. Bu saatten sonra olan azatla narin olur. Baran geliyor. Selamünaleyküm. Aleyk. Aleykümselam Boran ağam. Hoş geldin ağam. Hoş bulduk Ahmet. Buyur ağam, emret. Estağfurullah, bir su verir misin? Buyuran. Ne kadar borcumuz? Estağfurullah, ne demek? Olmaz öyle şey. Ha! Buldunuz mu Şivan Kaya? Yok ağam. Her tarafa baktık. Annesi gilde de yok. Bütün adamlarını seferber et. Cendermeye de haber sal. Çıkışlara baksınlar. Ağam, Daha karanlık bile çökmedi. Acele etmesek. Belki bir yerde dinleniyordur. Gezme falan değildir bu ağam. Bas bayağı bu kız kaçmıştır. Ne kaçması ağam? Onu da nereden çıkardınız? Bilmediğin şeyler var Şivan Kaya. Sen sana denileni yap. Ağan sana adamları topla dedi. Sen hala buradasın. Baş üstüne ağam. Bak abi. Sen bu duruma el koymazsan aşiretimiz güç duruma düşecektir. Bu kız İstanbul'a varmadan haklarındaki hükmümüzü vermemiz gerek. Hem gelinin kaçtığı duyulursa azatlı narin de ortalıktan kaybolur. Ailemizi bir düzene sokamazsak köylüye karşı hiç dursuz diyemeyiz. Diğer aşiretlere karşı başımız yerde kalır. Zaten bu kaçırma olayıyla laf başına aldı gitti. Haklısın Zinar. Aşirete haber salın. Töre bozulmuştur. えっ Her yere baktık yok. Ama bulacağız. Eninde sonunda bulacağız. Yerin dibine girse de bulacağız. Şunu çıkardı rezalete bak. Bacak kadar şımarık kız hepimizin yüzünü yere eğdi. Cihan sözüne dikkat et. Fazla ileri gitme. Yeterince sıkıntılıyız zaten. Hem amcan da ağamız da töreleri iyi bilir. Gerekeni yapılacaktır zaten. Cihan, dilaverle yanınıza adam alın. Cedi'nin evine gidip Narin'le oğlanı alın. Buraya mı getirelim ha? He. İkisini de buraya getirin. Efendim Şivan Karga. Aga, durumlar kötü. Gelin aga kayboldu. Her yeri aradık ama bulamadık. Ne zamandır kayıp? Bir iki saat oldu. Aga. Sına raga aşiret duyar diye babanıza çok baskı yapmaktı. Ne dediysem dinletemedim. Berdel bozuldu mu? Evet abi.